Bir dağıtım aracı şehirde otuz noktaya uğrayacak. En kısa, en ucuz, en akıllı yol hangisi? Bir okulda onlarca öğretmen farklı sınıflarda ders verecek. Peki kim, hangi sınıfta, hangi saatte en verimli şekilde yerleştirilmeli? Bir fabrikada makineler ve personel üç vardiya boyunca çalışacak. Hangi personel, hangi saatte, hangi makinede çalışmalı ki üretim maksimum, maliyet minimum olsun? Bu soruların hepsinin cevabını bir tek algoritma verebilir. Genetik algoritma. Bu videoda genetik algoritmanın ne olduğunu, bu karmaşık problemlere nasıl çözüm getirdiğini öğreneceksiniz. Ve en güzeli, beraber uygulamalı bir örnekle sıfırdan adım adım çözeceğiz. Hazırsan genetik algoritmanın gücünü keşfetmeye başlıyoruz. Genetik algoritma doğadaki evrimsel süreçlerden esinlenerek geliştirilmiş sezgisel, yani heuristik bir optimizasyon yöntemidir. Bugün sizle beraber otuz rotalık bir optimizasyon problemi çalışacağız. Yani bir aracımız var, otuz farklı noktaya uğraması gerekiyor. Ekranda gördüğünüz bu otuz farklı noktaya uğraması gerekiyor. Bir numaralı konumdan çıkacak ve otuz noktaya uğrayıp tekrar bir numaralı konuma dönecek. Araç hangi rotayı izlemesi gerekiyor? otuz faktöriyel gibi bir rakam var. otuz faktöriyellik bir ihtimal var uğrayacağı rotalar adına. Biliyorsunuz dört faktöriyel dört üç iki şeklinde yazılarak dört faktöriyelin, yani dört farklı yere uğrayacak olsaydı yirmi dört tane rota ihtimali vardı. Ama otuz farklı noktaya uğraması için otuz üç rakamlı şu aşağıda gördüğünüz iki yüz altmış beş ile başlayan rakam kadar ihtimal var. Bu kadar ihtimalin içinde hangi yere uğrarsa daha iyi sonuçlar verecek. Hangi rotayı seçerse, bu kadar ihtimalden hangi rotayı seçerse daha az mesafe kat ederek, daha az yakıt tüketerek bu noktalara ulaşacak. Bugün bunu öğreneceğiz. Önce genetik algoritmayı anlatacağız. Sonrasında bu örneği hep beraber çözeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Evet, genetik algoritma nerelerde kullanılır? Rota planlamada, biraz önce gösterdiğimiz şekildeki gibi rota planlamada kullanılıyor. Yani araç rotalamada, gezgin satıcı problemini gidermede kullanılıyor. Sonrasında zaman çizelgeleme, işte bir okuldaki dersleri dağıtma, bir hastanedeki doktorları ve hemşireleri dağıtma ilgili birimlere göre. Sonra yapay zeka oyunlarında en iyi rotayı bulma, en iyi sonuca ulaşma konusunda kullanılıyor. Kaynak planlama, elimizde sınırlı kaynaklarımız var. Bu kaynağı en optimal şekilde nasıl kullanırız? Bunları yine genetik algoritmayla yapabiliyoruz. Fonksiyon optimizasyonu, verilen bir fonksiyonun minimum ve maksimum değerlerini Genetik algoritma ile hesaplayabiliyoruz. Genetik algoritmanın dört temel kavramı var. Birincisi popülasyon, olası çözümlerden oluşan kümedir. Biz gezgin satıcı probleminde, bugünkü işleyeceğimiz problemde yüz tane popülasyonla başlayacağız. Yani yüz tane rota atacağız oraya. Bu rotalar içinde en iyilerine bakacağız. Bu rotaların Öklidyen'den mesafelerini hesaplayacağız. Birbiriyle olan mesafelerini ve fitness fonksiyonu dediğimiz amaç fonksiyonunu bulacağız. En kısa giden fonksiyonu bulacağız. Yani en kısa rotaları bulacağız. Popülasyonlar önce, önce rastgele atılıyor. Yani otuz farklı rotaya uğrayacağı popülasyonları rastgele belirleyip atacağız. En iyi iyileştire iyileştire sonraki nesillere aktaracağız. Kromozom bir çözümün genetik temsilidir. Genellikle ikili binary ya da sayısal dizi şeklindedir. Bizim e, buradaki kromozomlarımız ne olacak? Birinci nokta, ikinci nokta, otuzuncu noktaya kadar giden bu sayılar bizim kromozomumuz olacak. otuz tane genden oluşan yapıya kromozom diyeceğiz. Gen ise her bir rota. Bir numaralı rotadan başlayacak ve son rotaya kadar gidecek. Bu rotaların her birisini gen olarak biz adlandıracağız. Fitness fonksiyonu ise amaç fonksiyonumuz. Bizim buradaki amaç fonksiyonumuz ne olacak? En kısa rotayı bulabilmek. Amaç fonksiyonumuz bu. En kısa rotayı bulduğumuzda zaten olay bitmiş olacak ve bu kadarlık bir sayının içinde biz yüz popülasyon üreteceğiz. Sonra tekrar yeni popülasyonlar, bunları e, çaprazlayacağız ve sonuçta en iyi rotayı bulmaya çalışacağız. Tabi bulduğumuz rotanın her zaman en iyi olacağını da garanti edemeyiz. İşte genetik algoritmanın adımları nasıl başlayacak? Başlangıç popülasyonu ile ilk önce popülasyon üreteceğiz. Sonra uygunluk değerlendirmesine bakacağız. Amaç fonksiyonumuza, fitness fonksiyonumuza bakacağız. Seçim yapacağız. Bunları işleyeceğiz şimdi bir sonraki slaytlarda. Sonra çaprazlama yapacağız. Mutasyona uğratacağız. Yeni popülasyon üreteceğiz. Yani yeni nesiller üreyecek. Sonrasında nesil sayısına ulaşıldı mı? Yani ulaşılmadıysa, yani iyi istediğimiz fitness fonksiyona ulaştıysak artık durduracağız. Ama ulaşamadıysak devamlı bu süreçleri sürekli işleteceğiz. Şimdi genetik algoritmanın bileşenlerine bakalım. Popülasyonu anlattık. İşte ilk etapta yüz tane popülasyon üreteceğiz. yüz farklı rotayı üreteceğiz. Sonra bu rotaların içinde seçilim yapacağız. Selection dediğimiz daha iyi bireyler yeni nesil oluşturmak için seçilir. En iyi, iyi rotaları sonra da seçeceğiz ve bu iyi rotaları da kendi aralarında çaprazlayacağız. Çaprazladığımız bu iyi rotalardan rotaları bir miktarda mutasyona uğratacağız. Bakın işte kırmızıyla mavi gelmiş, çaprazlamış, böyle bir bireyler oluşmuş. İki, e, bireylerimiz bu şekilde. Bakın şurada çok az da bir mutasyona maruz bırakmışız. Onun sebebini de açıklayacağız. Ve bu mutasyon sonucunda da yeni bireyler oluşmuş. Seçim yöntemleri var. Üç tanesini genelde kullanıyoruz. Rulet seçimi iyi sonuç verdiğini söyleyebiliriz. Topluluktaki tüm bireylerin uygunluk değerleri toplanır. He ve her bireyin seçilme olasılığı uygunluk değerlerinin bu toplam değere oranı kadardır.
Şimdi iyi rotanın seçilme ihtimali rulet tekerinde daha fazla. Diyelim ki bakın birinci rotamız, rotamızın birisi yüzde kırk iki iyi, birisi yüzde on beş, birisi yüzde yirmi dokuz iyi. Yani oran olarak bu kadar iyi. Ha, demek ki şu rotanın seçilme ihtimali yüzde kırk iki. Dolayısıyla iyi rotaların bir sonraki nesle aktarılma ihtimali daha fazla. Elitizm benim de devamlı kullandığım yöntemlerden birisi de elitizm. İyi bireyler bir sonraki nesle aktarılıyor. Rotası kısa olan, daha kısa şekilde bu rotayı tamamlayan popülasyonlar bir sonraki nesle aktarılıyor. Turnuva seçilimi, rastgele seçilmiş bireyler arasında birkaç turnuva düzenlenir ve her turnuvanın galibi seçilir. Turnuva seçiminde de böyle bir özellik var. Güçlü olan ayakta kalır gibisinden, hani fitness fonksiyonu iyi olan bir sonraki nesle aktarılır gibisinden bu üç seçiliminde e, kullanabiliriz. Rulet seçilimi genelde daha iyi sonuç verdiğini yaptığım bilimsel çalışmalarda görmüşümdür. sekizinci sınıfta Mendel'in çaprazlaması öğretiliyor. O zamandan beri bilgimiz vardır çaprazlama ile ilgili. E, bu nesilleri, yani elimizdeki bu rotaları kendi arasında çaprazlayacağız. Nedir? Bakın e, gelmiş burada sıfır sıfırlar kalmış ve şu alttaki bir birleri almış yukarıya atmış. E, buradaki sıfır bir sıfır sıfırı da alıp aşağıya atmış. Buna tek noktadan çaprazlama diyoruz. Yeni nesil oluşturmak için bu çaprazlamaları kullanacağız. E, iki noktadan çaprazlama da var. Bakın işte buradan kesmiş ve e, buradan bu kısımları, şu üçlüyü almış aşağıya atmış. Aşağıdaki üçlüyü de alıp yukarıya atmış. E, uniform burada da yani herhangi bir şeye takılmadan e, birçok noktadan e, belli sıralamalara göre, belli algoritmalara göre rastgele olarak e, çaprazlama kullanılıyor. Bizler genelde tek ve çift noktadan çaprazlamayı tercih ediyoruz. E, şimdi yaptığımız işlemler bazen lokal minimuma takılıyor. Evet, bir rota buluyor ve o rotaya doğru yakınsıyor algoritma. Biz bu yakınsamadan kurtarmak için buradaki burayı es geçebilmesi için ara sıra belli genleri mutasyona uğratıyoruz. İşte burada bir kromozom var. Burada kromozomdaki şu geni sıfırı diyelim bir yapacağız. Bakın popülasyon var. Yüzlük popülasyon üreteceğiz biz. Buradaki genlerin bazılarını, bu kromozom dizilimindeki genlerin bazılarını yapısını değiştireceğiz. Sıfırı bir yapacağız veya işte rotaları yer değiştireceğiz. Bakın burada ne demiş? A, C, E, D, F şeklinde geliyor ve burada C ile D'yi yer değiştirmiş. İşte diyelim ki bizde otuz rota var. İşte üçüncü rotayla beşinci rotayı değiştireceğiz kromozomun bir tanesinde. Bakacağız sonuçta bir değişiklik var mı? Mutasyon oranları da yüzde bir, üç, yüzde beş, en fazla beş olarak e, kullanılabiliyor. Bunları da yine beraber deneyeceğiz.
Kod kısmına geçtiğimizde kod kısmı bu şekilde görülmektedir. Ben bunu Python'da kodladım. Siz herhangi bir dilde kodlayabilirsiniz. Genelde Python ya da MATLAB'ı tercih ediyoruz. Evet, burada otuz tane koordinatımız var. Ben bu koordinatları bir repoya aktaracağım ve yaptığım bu slaytla ve bu kodları ve bu rotaları ilgili repoda aşağıdaki linkten bulabileceksiniz. Bu örneği siz de geliştirebilirsiniz. Geliştirip daha iyi rota bulanlar yorumlarda bize yazabilir. Evet, bakın iki yüzlük bir e, jenerasyon belirledik. Yani iki yüz nesillik çalış dedik yazılıma. Yani gezgin satıcı problem çözümü olarak isimlendirdik. Bakın birden başlıyor rotamız ve işte yirmi beşe gidiyor. Oradan şöyle gidiyor ve geliyor. Mesela güzel yakınsayamadı bu. Yani beş yüz doksan yedide kaldı. Bakın rotaları oluşturuyor. Rastgele rotalar attı önce. Daha sonra iyi rotaları seçiyor. İyi rotaları bir sonraki nesle aktarıyor ve en iyi rotayı bize bulmaya çalışıyor. Şu anda mesela yakınsamakta zorluk çekiyor. Bakın yüz jenerasyondur neredeyse çok fazla bir iyileşme kaydedemedi. altı yüz sekiz kilometre ile olayı bitirdi. Şimdi bakalım geliştirelim. Mesela popülasyon yüz popülasyon atmıştık başta. Bunu beş yüz yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. beş yüz popülasyon, beş yüz tane rastgele popülasyon atacak. Bu beş yüz popülasyondan e, nesiller üretecek ve bu ürettiği nesilleri, iyi nesilleri bir sonraki nesillere aktaracak, çaprazlayacak, seçilim yapacak ve sonuca getirecek bize. Evet, bakın beş yüz otuza hemen beş yüz otuza yakınsadı, görüyor musunuz? Şurada bir kuş gözü yaptı. Yani bu kuş gözü genelde tercih ettiğimiz yöntemler değil. Şu yirmi ikiden ona gidip şöyle dolanıp gelmesi gerekirdi ama beş yüz yirmi dokuz güzel bir sonuç olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki popülasyon sayısını artırdığımızda sonucun daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bakalım başka neleri değiştirebiliriz. Popülasyon beş yüzde iyi olduğunu gördük. Google'ın A I Studio'suna yazdırdım. Kodları zaten linkten bulabileceksiniz. Mesela nesli de biraz artıralım. Nesli de beş yüz yapalım. beş yüz nesillik çalışmış olsun. Yani beş yüz popülasyonumuz var. Rastgele beş yüz tane üretmiş olacak ve bu ürettiği beş yüz taneyi de beş yüz kez üretecek. Evet, bakın beş yüz oldu, görüyorsunuz. Hemen yeni rotalar çiziliyor. Çizilen rotaları aktif olarak görebiliyoruz. Yani burada iki, iki kuş, bir kuş gözü var. Bunu düzeltmesini bekliyoruz. Şu anda mesela beş yüz elli beş, daha önce beş yüz otuzu buldu. Ama bu sefer beş yüz elli beşi aşağı indiremedi. Bazen durdurma seçeneklerini de kullanabiliyoruz. Diyelim ki jenerasyon yüz kere üst üste iyileme sağlayamadıysa durdur diyebiliyoruz. Boşuna çalışmasın. Çünkü orada artık lokal minimuma takılmış olduğunu söyleyebiliriz. Oradan çıkmayı başaramıyor. Bakın yaklaşık iki yüz jenerasyondur herhangi bir iyileşme kaydedemedi. İyi nesiller arasında çaprazlama ve mutasyon yaparak gidiyor. Bu sonucu iyileştiremiyor ne yazık ki. Şimdi bakalım biraz da Mutasyon oranı da mesela yüzde beş yapalım. Daha fazla mutasyona uğrasın. Bakalım bunda nasıl sonuç verecek. Evet, hızlı bir şekilde beş yüz kırk yediye yakınsadı. Biraz mesela şeyi artırdık. Hala iki üç tane kuş gözü var. Bunları gidermesini bekliyoruz. Demek ki hala e, problem var. Şu anda gideremedi. Ve uzun süredir de herhangi bir iyileşme de kaydedemedi. Yine lokal minimuma takıldığını söyleyebiliriz. Ama beş yüz kırk beş de iyi bir rakam. Yani kötü bir rakam olduğunu, olmadığını da söyleyebiliriz. Şimdi bakalım. Crossing over rate. Evet, yani yüzde kaçta, yani yüzde sekiz, yüzde seksenlik kısmından alacak, yüzde yirmilik kısmıyla değiştirecek alttakinin. Bu şekilde bir yöntem. Elitizme bakalım. Elitizmi on yapalım. En iyi kaç bireyin doğrudan sonraki nesle aktarılacağını söylüyor. Hemen buna bakalım. Yani genetik algoritmada bu şekilde tuning işlemini yapmamız gerekiyor. Değerlendirip iyi nesilleri daha iyi sonuç üretmesi için ne kadar popülasyon, ne kadar jenerasyon, ne kadar mutasyon oranı belirlememiz gerektiğini bunları elle ayarlıyoruz. MATLAB'de bununla ilgili tool'lar var. Genetik algoritma tool'u var ama ben genel itibariyle kod tarafından çözdüğüm için onları çok tercih etmiyorum. Şimdi de artık A I tool'lar çıktı. Çok hızlı bir şekilde sonuç verebiliyor. Evet, bakın istediğimiz rotayı oluşturdu. Şimdi elitizm yaptığı şeyi beşten ona çıkarttığımızda en iyi elit bireyleri bir, arka, bir alta aktarmayı yaptığımızda bakın tam güzel hepsini gezdiği ve beş yüz yirmi dört gibi bir rakamı bulduğunu görüyoruz. Sizler de deneyin. beş yüz yirmi dörtü daha aşağıya düşürüp düşüremeyeceğinize bakalım ama genel itibariyle rotanın bu şekilde olmasını istiyoruz. Ee, şu anda mükemmele yakın sonucu bulduğunu söyleyebiliriz. Yani gözle de baktığımız zaman şuradan da şuraya gitse daha kısa olurdu diyebileceğimiz bir şey yok gibi. Dolayısıyla en iyi rotayı şu anda bulduk. Yaptığımız tuning işlemleriyle en iyi rotayı bulmayı başardık. Ee, bir optimizasyon problemini de beraber çözmüş olduk. Ee, sizler de optimizasyon problemlerinizi bu şekilde genetik algoritmayla atamadır, işte çizelgelemedir, rotalamadır. Bu tip problemlerinizi genetik algoritmayla çok rahat çözebilirsiniz. Artık kodları A I'lara yazdırıyoruz bildiğiniz gibi. Google'ın A I Studio şu anda çok iyi kod yazıyor. Ben genelde onu kullanıyorum. Ücretsiz olarak da çok inanılmaz destek veriyor. Günlük bir milyon token gibi bir hizmet veriyor. Ben şimdiye kadar hiçbir gün tamamlayamadım. Sizler de orada kodunuzu yazdırıp hataları giderip işte gelip burada denemeler yapabilirsiniz. İnsanlar sadece yapay zekaya kod yazdırarak bu problemleri çözemiyorlar. Bunun kavramsal çerçevesini de bilmeniz gerekiyor. Jenerasyon nedir, mutasyon nedir, selection nedir? Bunları bildikten sonra artık kod editörleri yardımıyla sizler de rahatlıkla kodlarınızı yazıp Bu tip genetik algoritma ile ilgili optimizasyon problemlerinizi çözebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, ben Yunus Makas Deep Mine A I'dan. Kendinize iyi bakın.